Sana yazacağız önce. Onu silelim. Sana. Sa, A bu. Adım Şeyda Karamert. Ee, Belmek'te okuma yazma kursunda öğretmen olarak çalışıyorum. Ee, öğrencilerimizle birlikte e, ondan e, iki buçuğa kadar ders görmekteyiz. Ee, bazı bilenlerle bilmeyenleri iki gruba ayırdık. Şu an bilen öğrencilerimizle az ileriden gidiyoruz. Ee, öğleden sonra da bilmeyenlerle birlikte ilerleyeceğiz. Çok hevesliler. Sabahtan bir başlıyoruz. Devam ediyoruz. Ver. Ne diyeyim?
altmış yaşındayım. Devletimiz yüz yirmi saat kurs açtı. altmış saat geldim. Biraz öğrendim. Belediyemizden Allah razı olsun. Yeniden bir kurs açtı bize. Tekrar öğrenmek için bir daha geldik. Başımıza bayan hocaları getirdiği için belediyemize teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben elli dokuz yaşındayım. Şimdiye kadar okuma yazma öğrenemedim. Şimdi kursa geliyor öğrenmek için. Belediyemize teşekkür ediyorum.